Evet, kahveler de tamam olduğuna göre Fulya Hanım da şarkısını söylemekte. Bir taraftan lokumları götürmekte. Fulya Hanım, lokumlar nasıllar? Güzel mi lokumlar? Güzel mi Fulya Hanım lokum? Vallahi ne hiç güzel olmamış ya. Yapamıyorsun sen bu işi ya. Fulya nasıl lokum? Fulya lokum nasıl kızım? Fulya nasıl olmuş kızım? Vallahi pek bir şey olmamış ya. Yiyemedim ya. Güzel değil sanki anne ya. Biraz yiyeyim ben. Nasıl olmuş Fulya? Nasıl? Güzel mi? Bilmiyorum ya, yenmiyor bu ya. Öf. Mecbur yiyorum ya. Fulya güzel olmuş mu kızım? Şakayı bırak Fulya ya.
Şaka.
Şaka mı? Yiyorum kız. Ya biri su döküyor ya dışarıya. Dikkatim dağıldı, yemiyorum ya.
Tuk tuk.
Döktüler değil mi Fulya?
Ba ba.
Tuhaf sesler geliyor anne ya.
Da do.
Güzel mi kızım?
Hmm.
Güzel olmuş mu anneciğim?
Tuk tuk.
Lokum nasıl olmuş Fulya?
Tuk tuk.
Lokum nasıl olmuş kızım?
Tuk tuk.
Nasıl olmuş lokum kızım? Ya bırak da yiyem ya.
Bak bak.
Aman beğenmedi Fulya.
Ama.
Aman.